Uzman testimizin ilkine baktığımızda birinci soruda bir hücrede gerçekleşen olaylarından tamamı aşağıda verilen hangi organelde gözlenir diye sorulmuş. Defosforilasyon A T P harcanması demektir. D N A sentezi ve organik madde yıkımı yani solunum olayı parçalanması kastedilmiş. Kendi D N A'sı olan A T P üreten organelimiz mitokondri olduğu için doğru cevap D şıkkı olmuş olur. İkinci soruda deney düzenine bağırsak zarı ikiye ayrılmış. Birinci bölmeye yüzde beşlik, ikinci bölmeye yüzde on beşlik glikoz çözeltisi konulmuş. Bir süre beklenmiş, hangisi gerçekleşmez diye sorulmuş. Birinci bölmede su yoğunluğunun artması, birinci bölmede yüzde doksan beş su bulunmakta. İkinci bölmede yüzde seksen beş su bulunmakta. Bu durumda soldan sağa doğru su geçişi olması beklenir. Ee, dolayısıyla birinci bölmede su yoğunluğunun artması değil azalması söz konusu olur, gerçekleşmez. İkinci bölmeye suyun aktif taşımayla geçmesi söz konusu olmaz. Burada, e, canlı ortam söz konusu değil. Dolayısıyla aktif taşıma yapılamaz. İkinci bölmede glikoz yoğunluğunun azalması yüzde on beş çok olduğu için çok olan ortamdan az olan ortama doğru glikoz geçişi söz konusu olabilir yüzde on beşten beşe. Dolayısıyla ikinci bölmede glikoz yoğunluğunun azalması söz konusu olabilir. Gerçekleşmez dediği için bir ve iki E şıkkı olur. Üçüncü soruda amipin besin olarak aldığı protein molekülündeki azot atomları işaretlenmiş. Proteinde bulunan azotlar işaretlenmiş. İşaretli atomlar N H üç içinde hücreden atılmasına kadar gözlendiği yapıların sırası sorulmuş. Öncelikle protein molekülü işaretlendiği için alınan bu protein besin kofulunda görülmeli. Besin kofulunda sindirim kofuluna dönüşüp sindirilmeli. Arkasından da bunun solunumla yakılıp parçalanması gerekir. Bu işlem de mitokondri organelinde yapılacaktır. E, amonyak N H üç oluşana kadar, arkasından oluştuktan sonra belki boşaltım kofuluyla bunun dışarı atılması söz konusu olabilir. Bu durumda izlediği yol B şıkkındaki gibi olur. Dördüncü soruda metabolik olayların gerçekleştiği organellerin arasında hangisi yoktur, hangi organel verilmemiştir diye sorulmuş. Bölünme sırasında iyi iplikten oluşturan sentrozomdur verilmiş. Protein sentezleyen, e, endoplazmik retikulum granüllü olanıdır. Üzerinde ribozomlar olduğu için. Lipid sentezleyen granülsüz endoplazmik retikulumdur. Fazla suyu depolayan depo kofulu olabilir. E, kromoplastın burada görevi verilmemiş renk veren bitkiye. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkı olur. Beşinci soruda yaprakta fotosentez yapan palisat parenkimasına ait kloroplastlarda gözlenmeyen durum sorulmuş. Protein sentezi yapılabilir ribozomları olduğu için kloroplastların. Polisakkarit yani nişasta depolama söz konusu olabilir kloroplastlarda. Hücre asitliğini artırma denilmiş. Karbondioksit kullanıldığı için karbondioksit asidik bir bileşiktir fotosentez sırasında kullanılan. Bu da asitliğin azalmasına neden olur. Asitlik artmaz.
Deoksiribonükleik asit molekülünü eşleme, yani kendi D N A'sını eşleme söz konusudur. E, çoğaltılması gerektiğinde ışık az olduğu zaman kloroplastın çoğalması gerekir. Dolayısıyla D N A'sının eşlemesi söz konusudur. Kendi D N A'sı vardır. Gözlenmez dediği için doğru cevap A şıkkı yalnız üç olur. Altıncı soruda tatlı suda yaşayan ökaryot tek hücreli bir canlıda çözülmüş madde yoğunluğunun değişimi grafiği verilmiş. Grafikteki bilgiye göre hangi zaman diliminde kontraktil koful faaliyeti artmaya başlamıştır diye sorulmuş. Madde yoğunluğunun az olduğu, azaldığı ortamlarda su almış demektir hücre. Madde yoğunluğunun azaldığı tek ortam iki numaralı ortam. Azalma normalin altına düşme görülmüş. Dolayısıyla burada hücre su almıştır ve kontraktil koful faaliyeti artmıştır. Bu suyu, fazla suyu artmak için, atmak için bu durumda doğru cevap B şıkkı olmuş olur. Yedinci soruya baktığımızda sentrozom organeli bulunan bir hücrede aşağıdaki olaylardan hangisi gözlenmez diye sorulmuş. Oksijenli solunumlu A T P herkes sentezler. Kendine özgü kompleks molekülleri tüm hücreler protein sentezini gerçekleştirir. Kontraktil koful ile içine giren fazla suyu dışarı atma hayvan hücrelerinde gözlenen bir durum değildir. Sentrozomda hayvan ve mantar hücrelerinde gözlendiğine göre kontraktil kofulu fazla su atımı bunlarda görülmez. Boşaltım atıklarını kofulda depolarlar. Ürettikleri salgıları paketler tüm hücreler. Ama kontraktil koful tatlı suda yaşayan tek hücrelere ait bir yapı olduğu için doğru cevap C şıkkı olur. Sentrozom çünkü hayvanlarda bulunan bir yapıdır. E, kontraktil koful e, işleri ise tek hücreli ökaryot canlılara aittir. Sekizinci soruda hücrede gerçekleşen olaylardan hangisi su yoğunluğunu artırabilir diye sorulmuş. Aminoasit yıkımı solunum demektir. Solunum sırasında su oluşacağı için hücredeki su yoğunluğu artar. Nişasta sentezi, dehidrasyon sentezi olduğu için hücrede su oluşacağından dolayı su miktarı artar. Hidrolizde su kullanılacağı için su miktarı azalır. Glikoz sentezi fotosentez, fotosentezde su kullanılacağı için hücredeki su miktarı, su yoğunluğu azalır. Bu durumda yoğunluğun artırılmasını istediğimize göre doğru cevap A şıkkı olmuş olur. Dokuzuncu soruda kloroplast ve mitokondri organelinin ortak özellikleri sorulmuş. E, klorofil sentezlemek kloroplasta ait bir özelliktir. Işıksız ortamda lökoplasta dönüşmek kloroplasta ait bir özelliktir. Glikoz sentezlemek kloroplasta ait bir özelliktir. A T P yıkımını gerçekleştirmek her ikisi için de ortak olan özelliktir ki aradığımız budur. E, her ikisinde de A T P üretilip kullanılabilir. Sadece hayvan hücresinde bulunmak e, mitokondriye ait bir özellik olabilir. Mitokondri bitki hücresinde de bulunur ama bu iki organel içerisinde bitkide e, Bu kloroplast bulunduğu için mitokondri iki organelden hayvan hücresinde bulunan organel kabul edilebilir. Dolayısıyla ama her ikisinde de ortak olarak gerçekleşen A T P üretmek ve kullanmaktır. D şıkkı. onuncu soruda grafikte nişasta miktarının değişimi gösterilmiş. E, bu tepkimeyle ilgili M grafiğindeki soru işareti yere hangisi yazılabilir diye sorulmuş. Baktığımızda nişasta miktarının zamanla azaldığını düşünürsek nişastanın sindirilimi gerçekleşiyor ise bu durumda artacak olan nişastanın yapı taşı olan glikoz olmuş olur. E, çünkü nişasta glikoz moleküllerinden oluşur. Doğru cevap E şıkkıdır.